Aslında genital bölge ile ilgili olan bir takım olumsuzluklar kadının cinsel hayatını ya da psikolojisini olumsuz yönde etkileyebilir. Ee, İnsanlar genelde bu tür müdahaleler yaptırdıklarında genelde insanlarla çoğu zaman paylaşmazlar ama bu tür ameliyatlar sanılandan çok daha fazla yapılmaktadır. En çok yapılanları vajinoplasti, labioplasti, dış dudakların asimetrik ya da büyük olması gibi faktörlerdir. Genelde vajinoplasti özellikle normal yolla doğum yapmış ve birden çok doğum yapmış bayanlarda vajinal kanalın genişlemesi ve etrafındaki kasların yırtılması esasına dayanıyor. Bunların onarımı yapılıyor. Yani vajinal kanal daraltılıyor ve etraftaki kaslar daha sıkı bir hale getiriliyor. E, labioplastide ise genelde iç dudaklar e, yaprak şeklinde büyüyerek e, dış dudaklar tarafından örtülmüyor. Bunların çok büyük olması hem renk değişikliğine, koyu bir siyah bir renge dönmesine, hem cinsel ilişki sırasında bazen ağrıya sebep olabiliyor. Aynı zamanda da vajinal kanalın giriş ağzının açık olması nedeniyle vajinit gibi mikroorganizmalara sık e, muamelesinden dolayı vajen bölgesinde enfeksiyonlara sebep olabiliyor. E, ayrıca dış dudakların yaşla beraber bir miktar atrofiye uğraması, erimesi ya da asimetrik olması da gene en sık rastlanan problemlerden biri. Bunlarda da genelde dış dudaklara yağ enjeksiyonu yaparak ya da asimetrik ya da büyük yapıların çıkarılması, düzeltilmesi şeklinde e, kadın genital bölgede de bir takım e, düzeltmeler yapmak mümkün. Özellikle kadın genital bölgesinin estetik müdahalelerinde en büyük fayda kadının kendisini daha özgüvenli ve daha iyi hissetmesi ve kendinden hoşnut olmadığı bölgeleri düzelttiği zaman hani daha mutlu olması ve psikolojisinin daha iyi hissetmesidir. Kadın genital bölge estetiğinden sonra genelde hayata dönüş hemendir. Hızlı bir iyileşme süreci vardır. Genelde kişiler günlük hayatlarından ve yaşamlarından kopmazlar. Yani bunu olduktan sonra direkt günlük yaşantıya dönmek mümkün. Son olarak bu da en önemli vurgulayacağım şey, hani cinsel yaşam bir insanın olmazsa olmazıdır. Bu yüzden hani eğer bu bölgede oluşacak ve toplum içerisinden kişiyi soyutlayan bir e, genital bölge deformitesi çok basit müdahalelerle düzeltmek mümkün.